Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden soru çözümlerimize devam ediyoruz kalıtımla alakalı. Hemen bakalım soy ağacı sorumuza. Yandaki soy ağacında taralı bireyler renk körü olduğuna göre demiş. Renk körlüğü. Arkadaşlar renk körlüğü nasıl taşınıyordu? Renk körlüğü X kromozom üzerinde taşınan çekinik bir e, genle taşınıyordu. Şu erkek, X Y'ler erkek. Renk gönü, renk körü hastalık küçük r küçük r ile gösteriliyordu. Büyük R büyük R sağlam dişi, küçük r küçük r hasta dişi, büyük R küçük r taşıyıcı dişiyi meydana getiriyordu. Erkeklerde taşıyıcılık yoktu. Erkekler ya sağlamdı ya da hasta olduğunu gösteriyordu. Tamam mı? X geni X kromozomu üzerinde taşıyorduk. Hemen yazacağız. Hemen geldim buraya yazdım. Küçük r küçük r yazdım. Buraya da küçük r y yazdım. Bak. Bir. Bu küçük R'nin bir tanesini babadan almıştır. Bir tanesini kimden alacak? Anneden alacak. Annede o zaman küçük R geni var. Anne taralı olmadığına göre annede büyük R geni var. Buna geldiğimiz zaman babadan Y'yi almıştır. Mutlaka anneden neyi alacak? Büyük R'yi almıştır. İşte gelen bu. Anne renk körü taşıyıcısıdır. Anneye bakarsak büyük R küçük R'yi gösteriyor. Evet, renk körü taşıyıcısıdır. Bir doğru. Bu ailenin renk körü erkek çocukla, çocukları <coughs> oluşabilir demiş. Renk körü erkek oluşabilir mi? Oluşabilir. Küçük R'yi annesinden alabilir. Bir sonraki erkek çocuk küçük R'yi annesinden, babasından Y'yi aldığı takdirde zaten direkt olarak hasta olabilir. Bakın, bir erkek çocuğun hasta olabilmesi için renk körü olarak mutlaka annesinde küçük R'nin olması lazım. Anne ya hasta olacaktır, anne ya da taşıyıcı olacaktır. Çünkü babadan her şekilde Y'yi alacağı için, Y'yi alacağı için anneden X'i alacak. İşte anneden aldığı bu X'te küçük R varsa hastalık geni olabilir. O zaman bu da doğrudur diyorum. Taralı olmayan bireyler renk körlüğü geni taşımaz. Olur mu lan öyle? Mesela bak burası taralı değil ama renk körlüğü geni taşıyor. Bak küçük R'yi taşıyor gördüğün gibi. O zaman bu yanlış bir ifadedir diyorum. üç. Doğru cevap bir ve iki. Yani renk körü e, geni taşımak için renk körü olmak gerekmez dişiler için. Erkeklerde öyle bir şey yoktur. Erkekler ya hastadır ya sağlamdır abicim. Arkadaşlar geldik bir başka sorumuza. Geldik bir başka sorumuza. Genleri arasındaki crossing over yüzdesi A ile D arasında bu. A ile C arasında, B ile D arasında falan filan vermiş. En yakın gen aşağıdakilerden hangisidir diye vermiş. Şimdi en uzak geni bir yazalım. A ile D arasında. Şuraya A diyorum. Getiriyorum buraya D diyorum. yirmi. Ee, Şuraya tam ortaya diyorum ki şuraya D, B dedim abicim buraya. Tam ayırdım. Tam B ortada. Bak gördüğün gibi. B ile D arasında on varmış. A ile B arasında on varmış. A ile D arasında yirmi. Normal sanki hız problemi iki kent arasındaki mesafeleri yazar gibi yazıyorsunuz. Tamam mı abicim? İlk yapacağımız bu. Sonra A ile C arasında sekiz. Bak şurası. A ile C arasında şuraya sekiz diyorum. Şuraya iki diyorum. E doğal olarak da C ile D arasındaki de on iki çıkıyor. Evet doğru. Bir kromozom birbirine en yakın gen aşağıdakilerden hangisidir? Birbirine en yakın gen kimle kim arasında oluyor? Bak C ile B arasında, gördün mü? C ile B arasında yüzde ikilik oranla birbirine en yakın gen bu. Yani aslında diziliş şu, tamam mı? Genlerin dizilişi. Şurası A, şurası C, şurası B, burası D şeklinde dizilmiş. Aradaki mesafeler de bu. Bak bu tarz sorularda ne yapıyoruz? Bu tarz sorularda crossing over olayını ne yapıyorsun abicim? E, sanki hız probleminde düşün arasındaki mesafe olarak düşünür şeklinde bu soruyu çözerek en kısa mesafenin B ile C arasında olduğunu göstermiş oluyoruz. Diyor ki hemofili bakımından sağlam bir baba ile taşıyıcı bir anneden oluşan çocuklarla ilgili aşağıdakilerden hangisi? Hemofili bakımından, hemofili bakımı ve renk körlüğü neydi abicim? X kromozomu ile taşınan hastalıklardı. Hemen yazalım. Sağlam bir baba şu. Sağlam bir baba bu. Şöyle H'yi taşıyor. Ve taşıyıcı bir anne. Taşıyıcı anneyi yazıyorum. X X büyük H küçük H şeklinde yazıyoruz. Bakalım abicim. Birincisi X X X X X Y X Y, hatta şöyle X Y. Yani şöyle yaparsak hatta, ama böyle gösterelim ya. Dur şöyle yaparsak güzelce. Yani taşıyıcı dediği için öyle yapmak zorunda. X X değil mi? Şöyle ikisi de sağlam aldık. Doğru yazdık değil mi? Tamam. X X büyük H küçük H X Y bu. X Y bu. Yani sonuçta sonuçta hasta erkek var, sağlam erkek var, taşıyıcı dişi var ve sağlam dişi var abiciğim. Tamam mı? Sağlam dişi var. Dişilerin yüzde ellisi taşıyıcıdır demiş. Dişiler iki tane var. Evet, yüzde ellisi taşıyıcı oluyor. Doğrudur. Hemofili dişiler oluşmaz demiş. Hemofili dişiler oluşmaz. Doğrudur. Yani hastalıklı dişiler oluşmaz. Doğrudur. Çocukların yüzde ellisi hemofili hastası olur demiş. Çocukların yüzde ellisi mi hemofili hastası olur? Hayır. Çocukların yüzde yirmi beşi. Bir tanesi. Sadece bir tanesi. Dörtte bir oranında hasta oluyor. Yani yüzde yirmi beşi doğru cevabımız Ceyhan. Erkeklerin yüzde ellisi sağlamdır. İki tane erkek meydana gelmiş. Biri hasta, biri sağlam. Doğru. Çocukların yüzde ellisinde hemofili geni bulunur. yüzde ellisinde hemofili geni bulunuyor mu? Evet. Dört taneden iki tanesinde küçük H var. yüzde ellisinde hemofili geni bulunuyor dedi. Doğru cevabımız Ceyhan şıkkı olarak karşımıza çıkmakta diyoruz abicim.
Aynı türe ait farklı bireyler arasında gerçekleşen çaprazlamaları oluşuyor. Fenotip çeşidi sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Bak şuradaki önce teker teker fenotip çeşitlerini bulacağım. Tamam mı? Teker teker. Şimdi bak. Büyük A küçük A çarpı küçük A küçük A'dan meydana gelecek fenotip çeşidine bakacağım. Tamam mı? Şuradaki fenotip çeşidi iki tane. Bak. Şöyle yaparsak ya büyük A gelecek ya küçük A gelecek değil mi? Ya kırmızı gelecek ya beyaz gelecek şeklinde düşün. İki tane burada var. Çarpı B'lerden gelecek bir tanedir. Büyük B büyük B'den bir tane gelebilir. C'lerden gelecek bir tanedir. Çarptığım zaman iki tane. Bak şimdi onları da göstereyim. B B B C. Tamam mı? B B. Hemen yazıyorum. Büyük B hepsinde aynı olsun. Büyük B atıyorum kıvırcık saçlı, küçük B düz saçlı. Çaprazlama yaparsam B B ve B B oluyor. Yani her şekilde ikisi de kıvırcık mı oluyor? O zaman fenotip dediği için bir tane fenotip vardır kıvırcık. Diğerinde de bir tane vardır. Ama büyük A küçük A küçük A küçük A'da bir kıvırcık bir düz olduğu için iki tane yazdım. Buraya bakarsak büyük A küçük A küçük A küçük A'da iki tane vardı. Büyük B küçük B büyük B küçük B'de iki tane vardır. Çaprazlarsanız görürsünüz. Şurada da gene iki tane vardır. Çarptığın zaman sekiz tane fenotip çıkar. Burada bakarsan büyük A'larda bir tane vardır. B'lerde bir tane vardır. C'lerde iki tane vardır. Değil mi? C'lerde iki tane vardır. Çarptığın zaman iki de bu çıkıyor. A'larda baktığın zaman iki tane vardır. B'lerde bir tane vardır. C'lerde iki tane vardır. iki çarpı dört de bu çıkıyor. Bakarsak en çok şunda vardır. iki de iki büyüktür. Ondan sonra dört de, ondan sonra üç ile bir de eşittir. Yani doğru cevabımız Bolu şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Ya teker teker hepsinin çaprazını yapacaksın. Tek yaptığın şey bu. Teker teker A'ları kendi arasında, B'leri kendi arasında, C'leri kendi arasında çaprazlayıp çıkabilecek olan fenotiplere bakacaksın. Zaten belirli çaprazları yaptıktan sonra burası ezbere girecek. Mesela al büyük A küçük A küçük A küçük A çaprazında ne gelecek? Ya büyük A küçük A ya küçük A küçük A gelecek. Yani bakarsam kıvırcık saçlıya düz saçlı. Bak iki tane fenotip oluyor. O yüzden iki tane yazdım. B'leri yazarsam B B çarpı B B'den ya bu gelecek ya bu gelecek. Bak her ikisinde de kıvırcık bir tane gelecek. Anlaştık mı? Bunları yaptığınız takdirde zaten doğru cevabımız çıkmış oluyor. Gelelim bir tane daha sorumuza. Aşağıdaki soy ağacında otozomal çekinik özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. Hangisi baskın fenotip genotipli olabilir diyor. Otozomal çekinik.
Otozomal kelimesini duyduğum anda A harfiyle, yani A harfiyle soruyu çözeceğim. Çekinik dediği zaman küçük a. Hemen yazıyorum. Küçük a, küçük a, küçük a, küçük a. Mantık neydi? Bir tanesini babadan aldım, bir tanesini anneden aldım. Taralı mı değil. O zaman bunların yanında büyük A'lar vardır. Geçtim. Bir tanesini babadan aldım, bir tanesini anneden aldım. Küçük a var, küçük a var. Taralı mı değil. O zaman büyük A, küçük a, büyük A, küçük a oldu. Şuraya baktım. Şunlar muhtemelen beş ve altı, yani numara hangi homozigot <coughs> baskın genotipli olabilir demiş. Şimdi bir heterozigot, bak bir heterozigot, iki heterozigot attım, üç heterozigot attım. Bak şimdi beş ve altıya bakıyorum. Bana ne diyor? Hangileri homozigot baskın? Burası taralı olmadığına göre büyük A var. Yanındaki büyük A büyük A da olabilir. Bu da büyük A büyük A olabilir veya büyük A küçük A olabilir. Büyük A küçük A veya büyük A büyük A olabilir. Bana hangisi olabilir dediğine göre beş ve altının büyük A büyük A olma ihtimali var. Taralı olmadığına göre büyük A var. Büyük A'nın birini buradan almıştır. Birini buradan almış olabilir. Ve böylece doğru cevabımız Edirne şıkkı olarak karşımıza çıkmaktadır. Tamam mı? Bakalım başka bir soruya. Aşağıdaki renk körü hastalığı ile anne babaların özellikleri verilmiştir. Taşıyıcı sağlam, sağlam hasta, hasta sağlam. Bu ailelerin hangilerinden renk körü yönüyle taşıyıcı olan kız çocuk oluşabilir demiş. Hangisi oluşabilir? Şimdi renk körü bakımından ne yapıyorduk abicim? Teker teker yazalım. Şu taşıyıcı dişiyci. Taşıyıcı anne ile sağlam baba. Sağlam babayı nasıl yazıyorduk? Böyle. Çaprazladım. Bak birincisi sağlam dişi oluşabilir. İkincisi sağlam erkek oluşabilir. Üçüncüsü taşıyıcı dişi oluşabilir. Dördüncüsü hasta erkek oluşabilir. Bana ne diyor? Bu ailelerin hangilerinden renk körü yönüyle taşıyıcı olan kız çocuğu. Taşıyıcı olan kız çocuğu oluşabiliyor mu? Eyvallah oluşabiliyor. Bak buradan oluşabiliyor. Birden oluşabiliyor. Gördüğün gibi bunu. Sağlam anne ile ne oluşacakmış? Hasta baba. Hemen bakalım. Ya bu oluşacak ya bu oluşacak. Yani ya sağlam erkek ya da taşıyıcı dişi. Evet bundan da taşıyıcı dişi oluşabiliyor. Üçe bakalım. Hasta anne ile sağlam baba. Yaptığınız zaman bak büyük R küçük R de buradan geliyor. O zaman bunda da oluşabiliyor. Her üçünde bir, iki ve üç numaralı da taşıyıcı kız çocuğu <coughs> meydana gelme ihtimali vardır abiciğim. Tamam mı? Şimdi bakalım bir soruya daha. Bir omurgalı hayvanın gamet oluşturması sırasında yirmi tetrat oluştuğu gözleniyor. yirmi tetrat. Bak tetrat neydi abicim? Tetrat iki tane kromozoma bir tetrat deniyor. Eğer iki tane kromozom bak iki tane kromozoma bir tetrat deniyor. yirmi tane tetrat varsa kaç tane kromozom vardır ortamda? kırk tane kromozom vardır. Süper, kırk kromozom. Bana diyor ki Bir omurgalı hayvanın gamet oluşturması sırasında yirmi tetrat oluştuğu tespit ediliyor. Bu kromozom sayısına sahip hücrelerden hangileri bu canlıya ait diyor. Bak şimdi. bir. on dokuz artı X. Bu gamet demektir. Bak bu gamet demektir. on dokuz artı X. Bunun iki katı bana iki n'i verecektir. Evet. Bakarsan bana kırk kromozom var. Toplamında kaç var? yirmi. iki ile çarparsam bunu kırk tane kromozomlu olduğunu gösterir. Evet, bu kırk kromozomlu bir e, zigotun gamet hali budur. otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Bak kırk tane kromozom, eyvallah budur. Bunda on dokuz tane var. Gamet hali yetişkin hali ne olacak? otuz sekiz olacak. İki katına çarpacaksın. Bunda yirmi bir var. Çarparsan kırk iki tane de bu olacak. kırk olan hangisi abicim? bir ve ikincisi. Yani sadece Adana doğru cevap olarak geliyor. Bak bu gamet halidir. Bu kromozom halidir. Zigot halidir. Tamam mı? Bana zigot halini vermiş. kırk kromozom yirmi tetrat diyor. Al sana, bu da zaten gamet haline gelmiş oluyor. Bu da çıkmış oluyor. Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalına abone değilsen abone olmayı sakın unutmuyorsun. Ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmuyorsun abicim. Ve buralardan soru gönderebilirsin. Ee, bir sonraki videoda kaldığımız yerden genetik soru çözümlerine devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.